Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün bedava U C alacağım ve bu aldığım U C'lerle yeni gelen çarkı çevireceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar izlenmelerimiz çok düştü. Keşfetimiz hala açılmadı. Önerilenlere çıkamıyoruz. Onun için sizlerden destek bekliyorum. Lütfen videomuzu izleyen herkes alt taraftan keşfetimizin açılması için ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve bir tane de destek yorumu bırakmayı unutmasınlar. İzleyen herkes like atıp yorum atarsa keşfetimiz açılır. Şimdiden like atıp yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, hesabımızda görmüş olduğunuz gibi dört yüz yedi U C'miz var. Şöyle sağ alt köşeden mesaj kutumuza girdiğimiz zaman burada beş bin dört yüz U C'miz var ve kod ödülünü kullan diyor. Yani bedava bir şekilde ben buradan beş bin dört yüz U C alacağım. Sol alttan U C'yi hemen topla dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi beş bin dört yüz U C'miz hesabımıza geldi. Bu U C'yi bana P U B G Mobile Türkiye ekibi yolluyor. Buradan P U B G Mobile Türkiye ekibine destekleri için çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen şöyle mesaj kutumuzdan çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi beş bin sekiz yüz yedi U C'miz oldu. Şimdi yeni gelen çarkımızı şöyle hemen açalım. Crystal Power, görmüş olduğunuz gibi yeni çarkımız bu şekilde, efsane destansı setler var. Saç desenleri, tava deseni, çanta deseni falan hepsi gayet güzel bu arada. Şansımızı kırmak adına şöyle askeri sandıktan hemen birazcık açmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç tane şöyle açacağım hızlı bir şekilde. Üstümüzdeki kötü enerjiyi ve kötülükleri şöyle bir atalım. Bu üstümüzden atıyoruz hızlı bir şekilde. Şöyle bir tane daha açacağım son. Evet, bir tane daha açtık. Şimdi hemen çıkalım. Çarkımıza geldik. Hemen şöyle indirim kuponumuz var. Şöyle kırk U C'ye bir tane tekli açalım. Bakalım ne gelecek. Güç parasından geldi. Bu paraları da biriktirerek bu destansı setleri alabiliyoruz. Onlardan üç yüz tane biriktirmemiz gerekiyor. O da çok zor benim için. Onlu açmamı isteyenler için bir tane onlu açacağım hemen. Onlu açmamı isteyenler lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda onlu açmanı istiyorum yazmayı unutmasınlar. on bilete tıkladım. altı yüz U C'ye bir onlu açtık. Bu arada altı yüz U C de iyi para yani, onu da söyleyeyim. Şans paralarından atıyor. Ver güzel bir şey ver be kral bize. Yine şans parası atıyor. Israrla şans parası atıyor. Şu roket paralarının ne olduğunu bilmiyorum. Ona da şimdi bakarız. Üstünde roket olan takviye paralarının ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa bu arada yorumlara yazabilirler. Kaç tane tekli açmak istiyorum. Ondan sonra tekrardan onlu açacağım. Şöyle sol alttan animasyonu geçi işaretledim. Birkaç tane tekli açalım. Ondan sonra tekrardan onlu. Oo, tekliden ne çıkarttık lan? Çifte kumrular planörünü çıkarttık. Tek attık be. Of, işte bu. Kaç tane daha tekli açacağım hızlı bir şekilde. Ondan sonra tekrardan onluya döneceğim. Bir tekli daha açtım. Şimdi tamam diyorum. Sol alttan animasyonu geçi kaldırdım. on bilet dedim. altı yüz U C'ye bir onlu daha açtım. Ver bize bir şey şuradan. Destansı set ver be kral. Hadi çıkar. İnanıyoruz, güveniyoruz şansımıza. Ne oldu lan? He, A G etkinliğine geldi. Aa, vermiyor ya. Hep bu paradan veriyor. Vermiyor ya.
Ulan tekliden tek attık, bundan vermiyor. dokuz yüz A G'ye bir bilet çevirebiliyoruz. Hemen dokuz yüz A G'ye bir bilet çevirdik. Ne çıktı? Yine takviye parasından çıktı. Tamam dedim. Bir onlu daha açmak istiyorum. Bu sefer yarısında geç diyeceğim. Şöyle birkaç tane çevirsin. Klasik sandık parçacığı geldi. Geç dedim. Verdin mi bir şey? Vermedin. Puh. Animasyonu geçi işaretledim. Birkaç tane daha tekli açacağım. Sonra tekrardan onlu açacağım. Yeniden dedim. Yeniden diyorum. Tekliden bir şey ver lan bize. Vermiyor. Şöyle tamam dedim. Onlu daha açtım şöyle hızlı bir şekilde. İzleyelim. O ne lan? Şans şarkı Lucky şeyinden verdi. Ne olduğunu onun da bilmiyorum. Ver bize bir şey lan. Aa, hiçbir şey vermiyor lan, kafayı yiyeceğim. Aa, hiçbir şey vermedi. altı yüz U C'ye bir tane daha onlu açtım. U C'ler yavaş yavaş eriyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. altı yüz U C daha gitti. Ama hala hiçbir şey vermiyor. Bir tek tekliden planörü aldık yani, yazıklar olsun be. Aralara birkaç tane saç sıkıştır, bir şey sıkıştır. Hiçbir şey vermiyor lan. No. Birkaç tane daha tekli açma kararı aldım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha tekli atacağım. Oo, tek mi attık saça? Oy, işte bu ya. Teklinin gücü adına lan. Yıldız gezgini Kimera şapkasına tek attık ve destansı şapka çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. İşte bu ya. U C artık bitmek üzere. Hemen bir tane daha onlu açtım. Şu onlulardan artık bir şey ver ya. Tekliden alıyoruz, onludan alamıyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Set ver, bir şey ver lan. Puh, sana yazıklar olsun ya. dört yüz U C'miz kaldı. altı yüz U C'ye bir tane daha. Bir umut lan. Ver şu onludan bir şey. Geç dedim. Vermiyor. Aa, çıldıracağım. Artık bir şey ver şu lanet olası çarktan. Bir şey ver de bir mutlu olalım be. Hadi. Verdin mi? Ver lan. Vermiyor lan. Aa, yine Lucky şeyinden verdi. Puh, hiçbir şey çıkmadı lan. Tekliden aldık. Buradan hiçbir şey alamadık ya. Sol alttaki hediye kutusu doksan beş oldu. O yüzde yüz olacak mı bilmiyorum. yüzde yüz olunca ne olacağını da bilmiyorum. Şöyle birkaç tane daha tekli açmak istiyorum onun için. Bir tane daha tekli açtım. Geç dedim. doksan sekizi açıyoruz. Geç dedim yine. doksan dokuzu açtık. U C doksan dokuzda bitti lan. doksan dokuzda kaldı. Şöyle altmış U C daha alacağım. yüzüncüyü çeviriyorum şöyle tekliden. Bakalım yüzüncüde ne oluyormuş. Çevirdik. Ne veriyorsun yüzüncüde bize? E yine bu paradan verdin. E ne anladım ben? yüzde yüz oldu bu. He, burayı tıklayınca veriyormuş. En kötü şeyi verdi, süslemeyi verdi. Ne yapayım ben lan süslemeyi? Hain. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda çark çevirme, kutu açılma videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.